Hoş geldin.
Ceylin çok özür dilerim.
Hadi gel evi göstereyim. Ama eminim beğeneceğine, burası bizim evimiz Ilgaz, biliyorum. Şimdi başlıyorum. Burası salon, mutfağımız. Sana harika yemekler yapacağım. Devam edelim. Burası da banyom. Bir yatak gerekiyor tabii ki. Gel. Sence? Bebeğimizin odası olacak. Yani sana şimdiden buranın bana nasıl iyi geldiğini anlatamam. Böyle sanki içime bir umut yerleşti. İyi ki varsın Ilgaz. Hayatımda ilk defa helva yaptım biliyor musun? Kendi ellerimle dağıttım bir de.
Birini mi bekliyordun?
Tata! İlk akşam yemeğimiz. Bir açılışı yapalım da bak ne sofralar kuracağım.
Ceylin.
Söyle ya da söyleme. Hiçbir şey yemedin Ilgaz.
Canım istemiyor.
Tamam anlat. Nedir sorunun? Evimi beğenmedin, ne oldu?
Beğendim. Dediğin gibi de hissettim. Eren.
Ne dedi? Yine bir şeyler oluyor ve ben feci kaçırıyorum, anladım.
Olay yeri varmış. Gitmem gerek. Baktım davayla ilgili.
Sayın savcım sizin de işiniz bu. Neredesin Ilgaz ya? Sen benden mi kaçıyorsun?
Bu ev işini biraz abartıyor musun acaba?
Mutlu olurum diye sen de olursun sanmıştım. Bir dakika, ne saçmalıyorsun ya?